Evet, merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni çıkan EP2 patch'e girdim. Sırf böyle biraz denemek için işte FPS nasıl falan filan, her zamanki şeyler biliyorsunuz. Şunu ben gördüm. Daha doğrusu şunu göstermek istiyorum. Display Info 3'ü açtım ve şu an burada yani Checkmate'deyim ben. 60 FPS alıyorum. Ve sürekli yani konstant bir şekilde 30 FPS alıyorum. Bu dün de böyleydi. Dün gece girdim biraz. Bu sabah da böyle. Farklı yerlere gittim ben. Bloom'daydım. Bu sefer Checkmate'deyim işte. Az önce üstümü değiştirirken hani eşyaları üstüme taktığımda o kadar çabuk çalıştı ki her şey. Evet, bu durumlara hep yeni bir patch çıkınca çok rastlanıyoruz biliyorum ama bu yeni sunucular, daha doğrusu 8 tane sunucu eklendi ya, işte o gerçekten fark ediyor bence. Umarım live olunca da hep böyle kalır. Çok acayip bir şey yani. Oyun böyle akıcı çalışınca, yani sunucular akıcı çalışınca, yani kapılar bile şu an gördüğünüz gibi daha yaklaşmadan bile açılmaya başlıyorlar. Yani oyun komple farklı bir şey, yani bir oyun oluyor. Ve neden sizinle bunu paylaşıyorum? Hatırlıyor musunuz? 2 hafta önce veya 3 hafta önce ben işte İlhan abiyle oynarken böyle acayip şeydi. Moralimiz bozuktu. Şu an 94 FPS alıyorum. Unutmayın arkadaşlar, 4K'da oynuyorum. Hatta hemen bir şeye bakmak istiyorum. Yanlışlık yok mu diye. Evet, 4K, bir de upscaling de kapalı. İnşallah böyle kalır. Evet, 3-4 hafta önce, yok, 2-3 hafta önce İlhan abiyle işte bayağı moralimiz bozuktu. Çünkü neden sorarsanız burada 3 FPS, 5 FPS falan alıyorduk. Yani ben bile bu sistemle zar zor 10 FPS alıyordum. Ve CIG gerçekten o zamandan beri patchleye patchleye her gün daha iyi oldu. Son attığı 2-3 patch oyunu bence yine tamamen değiştirdi gibi. Şimdi şey yapmak istiyorum yani sadece açıkçası ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece performance'ı deniyorum. Dün biraz miningle uğraştım. Yani taşlar oluyor mu, yani gözüküyor mu falan diye. Ve gözüküyorsa hangi hızla karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Bazen bu scanning olayı takılıyor ya işte. Ya inanılmaz derecede güzeldi yani. Üstüne baktım, direkt bilgiler geldi falan. Bütün taşları gösterdi. Çok güzeldi. İnşallah böyle kalır. Ama maalesef Star Citizen'de şöyle bir sıkıntı var. Ne kadar çok Bir sunucu ne kadar çok açık veya aktif kalırsa o kadar çok pislik toplanıyor. Yani pislik şu açıdan itemları silmiyor sunucu. Biliyorsunuz Star Citizen'de, uy ne güzel ses yaptı. Star Citizen'de şey var, persistence, evet persistence var, yani kalıcılık var. Ve bunu CIG tabii ki daha şey yapmaya çalışıyor. Balansını, yani ortasını bulmaya çalışıyor. Çünkü hiçbir şey silinmiyor Star Citizen'de. Biliyorsunuz yani amaçları bu. Ama şimdilik alfa olduğu için ve gameplay falan bozulmasın için diye bu kurallarla ilgili biraz bir değişiklik geldi. Artık daha agresif bir şekilde çöpleri, yani gerekmeyen itemları böyle sağda solda yerde olan veya ne bileyim en çok sunucuya yük olan şey oyuncuların böyle işte gemilerini bırakıp terk edip çıkıyorlar ya oyunda. Bazen outpostlarda onlarca gemi oluyor. İşte bunları şimdi CIG çok agresif bir şekilde siliyor yani. Nasıl bir şey içinde bilmiyorum. Hangi bir zaman çerçevesinin içinde bilmiyorum. 5 dakika olabilir, yarım saat de olabilir. Ama şu kesin, oyun şu an yani eğer böyle live kalırsa, yani live'de böyle 25 ile 30 arası, yani FPS, server FPS'ten bahsediyorum, oynarsak o zaman yeni bir Star Citizen evrenine girmiş olacağız herhalde. Çok çok farklı oluyor gerçekten oyun. NPC'ler farklı çalışıyor. Her şey çok daha keyifli oluyor. Evet, umarım böyle kalır. Sizinle sadece kısa bir şekilde yani genel olarak bunu paylaşmak istedim. Paylaşma hissiyatı duydum nedense. Bu hafta sonu sanırım Cuma veya Perşembe günü bu patch sanırım live olacak. Öyle bir niyetleri var. O zaman hep beraber Pyro'ya gideriz arkadaşlar. Jump Gate'den geçeriz. Olmasa da bir topluluk community eventi yaparız. Umarım video beğendiniz. Güzelse bir like atın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hadi hoşça kalın.